Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar, ee, bu hafta sonu yapılan Özdebir'in Türkiye geneli dördüncü denemesinden çok beğendiğim, gerçekten çok sevdiğim güzel bir denklem sorusunu sizlerle beraber çözmek istiyorum. Umarım e, giren, bu sınava giren arkadaşlar için söylüyorum. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Giren arkadaşlar e, T Y T ve A Y T matematik netlerini e, yazarlarsa yorumlara çok sevinirim arkadaşlar. E, genel itibariyle denemenin formatı e, sınav prov-, provası tarzındaydı. Çünkü ben Özdebir'in denemelerini hep sevmişimdir. Gerçekten sınav provasıdır. E, zor sorular bile anlaması zordur ama işlem kalabalığı yoktur. Zaten Ö S Y M de bu tarz soruları seviyor. Dediğim gibi sınav provası saçma sorular da arada çıkabiliyor. Çünkü gerçek sınavda da saçma sorular çıkabiliyor. İlla hepsi kaliteli olacak diye bir şey yok. Ama bu soru gerçekten kaliteliydi bence. Sizler de bu soruyla ilgili görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. A ve B birer tam sayı olmak üzere fx verilmiş, gx verilmiş. Fx eşittir sıfır ve gx eşittir sıfır denklemin kökten oluşturduğu kümenin elemanları ardışık dört tam sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar mesela bunun kökü x bir ve x iki olsun. Bunun kökü de x üç ve x dört olsun. Şimdi köklerin toplamı, köklerinin elemanları vermiş. Şimdi köklerin oluşturduğu kümenin elemanları bunları vermiş yani. Bunlar ardışık dört tane tam sayıymış. Şimdi bakın birinci denklemde kökler toplamı yaparsak fx için kökler toplamı yaparsak x bir artı x iki eşittir eksi iki a. İkinci denklemde kökler toplamı yaparsak x üç artı x dört diyelim buna da. O da iki artı iki a. İşte bunları taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar cevap buradan bakın tak tak gitti iki geldi. Kökleri toplamı ikiymiş. Ardışık dört tane tam sayının kökleri toplamı iki o zaman değil mi? Bu x bir, x iki, x üç, x dört ardışık sayılır. Mesela atıyorum x bir, x iki, x üç, x dört. Denklem kurmadan da yapabiliriz de işin mantığını anlatmak için yapıyorum. Mesela ben buna m dersem burası m artı bir, burası m artı iki, burası da m artı üç olur. İşte bunların toplamı ne geldi arkadaşlarım? iki geldi. Hemen şimdi bunları bir toplayalım. iki, dört, dört tane m artı beş, altı eşittir ikiden dört m eşittir eksi dörtten m buradan ne geldi? Eksi bir geldi. Şimdi m eksi bir ise o zaman ardışık bir şekilde ben bunları sıralayabilirim. O halde eksi bir, sıfır, bir ve ikidir benim köklerim. Şimdi kökler bu şekilde. Bir de şunu yapayım arkadaşlar. Kökler toplamı yapayım. Şimdi kökler pardon çok özür dilerim. Kökler çarpımı yapayım. Kökler çarpımı yaptığım zaman x bir çarpı x iki eşittir b eksi bir. X üç çarpı x dört eşittir eksi iki b geldi. Şimdi bakın kökler çarpımı x üç ve x dört çarpımı ne olması zorundaymış? Çift sayı. X bir eksi ikininki b eksi bir. Şimdi bak eksi bir ile biri buraya verirsem bunu deneme yanılma yoluyla da bulabiliriz de bu şekilde daha hızlı buluyoruz. Buraya da neyi verebilirim mesela? sıfır ile ikiyi verebilirim değil mi? Çünkü burası mecbur çift olacak. Eksi bir ile bir yan yana geldiği zaman çift olmaz. Demek ki eksi bir ile bir burada yan yana kesinlikle gelemez. O zaman burada yan yana gelebilecek sıfır ile ikidir ki çarpımı çifttir. Çünkü eksi bir ile birin çarpımı çift olmaz. Eksi iki b de bir çift sayıdır. Dolayısıyla burası eksi bire bir olacak. Şimdi benden ne istiyor? A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar o halde eksi bir ile birin çarpımı b eksi bir, doğru mu? Eksi bir çarpı bir eşittir b eksi birden. B'miz buradan ne geldi? sıfır geldi. Sıkıntı yok. Ee, aynı şekilde değerli arkadaşlarım. Buradan da sıfır çarpı iki eşittir. Eksi iki. Yani zaten buradan da b'nin sıfır olduğunu görüyorum. B'miz sıfır. Peki bana ne lazım bir de şimdi? A'yı bulmamız lazım. A'yı da yine kökler toplamından bulabilirim. Şurada eksi yapmıştım zaten. Eksi iki ayrı. Bakın şurada yapmıştım. Eksi iki a. Eksi iki a eşittir. Kökler toplamı. Artık buranın kökleri kim? Eksi bir ile bir. Eksi bir artı bir. Bu durumda eksi iki a eşittir sıfırdan. A'mız ne geldi? sıfır. A'yı da sıfır buldum. B'yi de sıfır buldum. Olabilir. Sonuçta ikinci dereceden denklem şey yapabiliyor. Doğru mu arkadaşlar? Buraları sıfırlayabiliyor. Bir sıkıntı yok yani. Denklemi bozmuyor. Dolayısıyla A artı B istiyor benden. sıfır artı sıfırdan eşittir. Ne geldi cevabımız? sıfır geldi. Güzel bir soruydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.